Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli hesap açtım ama 11 tane savaşçısı var. Daha biraz karakterlerimiz yok. Ama efsanemiz var, Leon'umuz var arkadaşlar. Neyse, savaş kutusu açıyorum ama karakter vermiyor. Hadi birazdan inşallah verir. Ama 33 tane savaşçıdan 11 tanesi var. İnanamıyorum ya. Bir tane de büyük kutu açayım hadi. 44 yazdı, gelmesi lazım. Yoksa herkes geldi mi? Bir bakayım. Yok. 11 tane savaşçım var. Bakalım kupa yoluna. Bunlar bir yok diyelim. Neyse abi, savaş kutularını açıyoruz ama bize bir tane bile Allah'ın kulu çıkmıyor. Bir de hileli yani, gelmesi lazım. Tamam doğru, Remote da geliyor ama bunda da gelmişti bana. O zaman çıkan kişiler niye kutudan çıkmadı? Leon mesela kutudan çıktı. Aman Allah'ım, delireceğim. Bayağı taşım oldu ya. Bir tane de büyük kutu açayım. Bir şey gelmiyor. Ne 82'si? Abi 46 mı? Önce büyükleri bir bitireyim arkadaşlar ben en iyisi. Herhalde şu büyüklerden hiçbir karakter gelmeyecek diyelim. Bibi çıktı. Oha! Bibi! Ay Bibi çıktı. Bibi çıktı arkadaşlar, Bibi çıktı. Yes, Bibi çıktı. Yes. Sonunda bir tane savaşçı ya. Buradaki 100 kutuyu da açacağım. Tamam 100 de ama ben onu 70'e düşürdüm. Hadi bir tane de mega kutu açayım dükkandan arkadaşlar hatırınıza.
Bir tane daha mega kutu açayım hadi. Karakter çıkmıyor. Şuradan büyük açayım. Raymond'da genelde Spike çıkıyordu bana büyük kutulardan. Ama bu boş geliyor herhalde. Oğlum bir tane bak Efso ver video attığına. Hadi video attığına Efso. Ya neredeyse 100 kutu açıyorum hala karakter vermiyorsun ya. Bu arada parmak seslerim rahatsız etmiş olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama karakter çıkmıyor. Nedense dur bir bakayım ben savaşçılara. Neredesin Bibi? Bibi de çıktı ama bunun şu şeytani boğusu var mı? Benim arkadaşım var diyordu ama. Yine daha gelmedi ama gerçekten. Artık bir karakter ver yani. Hokus pokus artık karakter ver. Bir tane bak video hatırına. Darli! Video hatırına dedim Darli çıktı. Hadi Efso. Ne Darli'si? Bugün şurada çıkan karakterlerin hepsi 2 diye yazıyor. Oha! Oha! Crow çıktı! Oha! Crow çıktı! Arkadaşlar Crow çıktı! Aa, Crow çıktı arkadaşlar. Crow çıktı oğlum. Crow çıktı. Yuh delireceğim. Hadi. Hadi bir daha karakter ver. Hepsi hatırına bir Crow çıktı. Hadi bak bir tane daha. Pem ver. Aa dur vardı ya Pem. Bir Piper kaldı son destansım. Onu ver bari hadi. Süper Enderler bile bitmedi. Enderler bitmiş mi ki bir bakayım arkadaşlar. 3 tane savaşçı çıkardık. Enderler bitmiş. Penimiz yok. Abi Penny. Penny var hadi. Hadi bak hatırına bir tane daha efsane ver hadi. Hadi. Oğlum çıldıracağım abi. 100 kutu açıyorum neredeyse hiçbir şey çıkmıyor. Kutular bitecek abi. Kutular biterse zaten ben ölürüm. 30 tane kaldı arkadaşlar, açıyorum ama hiç karakter çıkmıyor. Cini çıktı. Cini. Cini. Oğlum Cini çıktı. Karakter çıkmıyor dedim, Cini çıktı. 4 tane savaşçı çıkardık arkadaşlar bu bölümde.
Neyse abi 6 dakika oluyor video neredeyse. Şu kutular bir bitsin. Max çıktı. Oha! Oha, Max çıktı. Oğlum 5 savaşçı çıkardık ya. 5 savaşçı. 5 5. Oha arkadaşlar, Max çıktı, Max. 5 tane karakter. Abi bence yuh. Bence yuh. Bak ben konuşmuyorum. Bir daha hadi, bir daha bak. Bir daha. Efsanevi ver. Spike verirsen video kapatırım. Videoyu kapatırım hadi Spike ver. Ama vermeyecek inadına herhalde hatırlıyorsam. 18, 17. 17 kutu oldu arkadaşlar. Hiç bu kadar açmamıştım. Çıldırıyorum abi. Hadi son kutuya doğru bir tane daha karakter. Hadi son kutuya doğru. Son kutuya doğru bir tane daha karakter ver. Hadi. Haydi. Piper çıktı. Piper çıktı. Arkadaşlar Piper çıktı. Delireceğim. 6 tane savaşçı çıkardık oğlum videonun başından beri bize. Hadi son kutu. Son kutulardan da karakter ver. 9, 8, 7, dur. 7, 6, 5. Son kutuda Spike var. 4, 3, 2. Hadi son kutu karakter. Ya üf. Arkadaşlar bugünkü serimiz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.